Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen e, kaç gündür video çekmiyorum, kaç aydır video çekmiyorum. Bunların hep bir sebebi var. E, ben e, benim işlerim olduğu, olduğu için ben e, video yükle, yükleyemiyordum. Ama şimdi bundan sonra yeni seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen se geçen seride Kısır Racing videosu çektim. Asphalt sekiz hilesi, hilesini çektim. Clash Royale biri çektim. Clash, Clash, Clash of Clans'tan birden, birden üçe kadar çektim. Şimdi ise Clash Royale'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde ise e, birinci bölümden çok çok daha güçlüyüm. Yani öncekinde ben e, dördüncü arenaydım. Hatırl hatırladıysanız arkadaşlar. Hatırlamadıysanız videolarım kısmından ona ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi işte size öncelikle taktikimi göstereyim. Ayna ikinci seviye, beşinci seviye iksir toplayıcısı, beşinci seviye büyücü, dokuzuncu seviye minyon, sekizinci seviye oklar, altıncı seviye domuz binicisi, dokuzuncu seviye barbarlar, üçüncü seviye dev iskelet. Dev iskeletimiz var. İşte arkadaşlar bu benim klanım. E, isteyen kişi benim klanıma girebilir. Zaten klanım hep açık. Sadece arkadaşlar klanıma giren kişi elli bağış yaparsa büyük olur. Ee, elli bağış yaptıktan sonra büyük olacak ve elli, elli bağıştan sonra onu yardım lider etmek amacıyla e, yardım lider güvenle bağlı yazdım ben arkadaşlar. E, gerçekten güven güvenle bağlı. Bu arada internetim biraz zayıf arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşte açıldı arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir maç yapacağız arkadaşlar. Bir iki saat önce e, minyonlarımı dokuzuncu seviye yaptım arkadaşlar. Şimdi internetimiz çalışsın. Biz savaşa savaş başlayalım. İşte birinci savaşımıza başladık. Ve gidiyoruz. sekizinci seviye Habugino adlı bir Adam çıktı karşımıza. Şimdi şunu nasıl yeneceğiz? Öncelikle ilk önce ben barbarlarımı göndereceğim. Şuradan bir tane iksir toplayıcı bırakacağım arkadaşlar. Bıraktıktan sonra o cadı gönderdi bana. O bana cadı, cadı gönderdi. Ben ikinci iksir toplayıcımı koymayacağım. Onun için benim zamanım daralıyor. Zamanım daralmasın diye şuradan bir tane büyücü, bir tane oklar göndereceğim. Gönderdim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane slasher büyücü kırdı. Şimdi şuradan bir tane domuz binicisi gönderdim. Domuz, e, domuz binicisini ikinci kez şuradan göndereceğim arkadaşlar. Hem şuradan saldırı yapayım hem buradan. Ee, o bana domuz binicisi gönderdi. Benim bir şeyim olmadığı için o kalem git, o kalem gitti sayılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz yüz on iki canı kaldı kalenin. Şimdi ben bir tane daha iksir toplayıcı koyacağım ve şuradan bir tane minyon sırtı göndereceğim. Yeterli iksir yok diyor. İşte şuradan bir tane Showtime gönderdik arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şuradan bir tane Val Valkyrie attı. Ben şuradan bir tane domuz binicisi gönderdim. O Valkyrie attığı zaman şimdi arkadaşlar kusura bakmayın. Donduğuna göre kaybettim resmen. Resmen kaybettim sayılır. Ulan gitmesin, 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 lütfen gitmesin. <gasps> Lan cezanı vereceğim. Sonra vereceğim ama. Şimdi şuradan bir tane dev iskelet gönderdik. Lan neden sayılmıyor? Lan ne olmadı? Olmuyor. Arkadaşlar çıkayım bir daha gireyim. Şimdi arkadaşlar şimdi bu maçı kaybettik. İlk önce ben internetin daha iyi bağlandığını bir yere geçeyim şimdi. İşte üç bire kaybettik arkadaşlar. üç bire. Etraftan sesler girebilir, gelebilir arkadaşlar. Şimdi internetin yanındayız arkadaşlar. Ve geldik internetin yanına.
Şimdi bir tane daha maç yapacağız arkadaşlar. Bu maç e, bu maçımızdan sonra ben e, belki ancak e, klasik mücadele bir iki tane yapacağız ve sonunda videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce buradan çıkayım, bir daha gireyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar alttan alttan linkini ver, vereceğim. Raska T V ve Polat Bagirzade adlı kanallara da abone olmayı unutmayın. Onlar da benim arkadaşlarım, benim can dostlarım. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi bir tane daha maç yapacağız. Bunu da kaybetsek pes diyelim yani. Şimdi şuradan bir tane ilk önce iksir toplayıcı gönderdim. O bana dev gönderdi. Ben buradan birini daha göndereceğim. Altıncı seviye. Aynası var arkadaşlar benim gibi. Şimdi iki tane dev geliyor. İki tane dev gelince benim ilk önce yapacağım şey bu olacak işte. Bakın arkadaşlar. İlk önce bunları gönderdim. Sonra minyon sürüsü atacağım arkadaşlar üstler, üzerinden. Üzerinden dedim pardon. Üstlerinden minyon sürüsü attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırma kırdı iki tane devi. Şimdi şuradan bir tane büyücü gönder göndereceğim. Ve önünden de bir tane domuz binicisi attım. Domuz Hog Rider attıktan sonra şurada bir tane dev iskelet oldu. Ben bu dev iskeleti nasıl yok, yok edebilirim? Ben de bir tane dev iskelet göndereceğim ona. Kalemi yaklaşmasın diye. Bombası patlarsa kalem gidebilir. Evet, çok az canım kaldı. sekiz yüz altmış yedi ve o da ikinci dev iskeletini attı. İşte ikinci dev iskeletini attıktan sonra ben yine buradan bir tane şundan gönderdim. Bunu attıktan sonra ortalar gitti. İki tane, üç tane bomba patladı arkadaşlar. Üç tane. Şimdi şuradan bir tane daha barbalar göndereceğim. Arkasından büyücü gönderdim. Gördüğünüz gibi bana bombacı gö- bam bombacı attı. Ulan bu nasıl bir şey? İşte gitti bombacısı. Bombacıdan nefret ediyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce domuz binicimizi attıktan sonra şurada bir tane daha dev iskelet gönderdi. Dev iskeletin ne diyeyim arkadaşlar, küfür yapmak istiyorum. İstemiyorum ama.
Şuradan bir tane daha minyon sürüsü göndereceğim arkadaşlar. Minyon sürüsü gönderdikten sonra şurada bir tane çabuk bir tane bombacını kırmaları lazım. Çabuk. Çabuk çabuk, yoksa kaybedeceğiz arkadaşlar. Kaybede, kaybetmek şansımız var. dokuzuncu seviye. Tabii ki kaybedeceğim. <gasps> dokuzuncu seviye kaybetmeyeyim, ne yapayım peki? Şimdi şuradan bir tane daha golemi var arkadaşlar. Arkadaşlar golemi var. Golemi. Daha bende de var ama bende iki. Ben golemle oynuyorum. Golemle, golemle oynayamıyorum. Şimdi şuradan bir tane çabuk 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 üç yüz yetmiş yedi canı kaldı. Çabuk çabuk lütfen lütfen Allah'ını seversen. Oh, gitti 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 kale. Arkadaşlar gördünüz mü? Lan son zamanda bir tane kara, kale vardı. O da benimkini apardı. Seviye kazandı arkadaşlar. İşte bir tane on tanelik, aslında on tanelik klasik mücadele açmak İstemi, istemiyorum. Gelen defa yüz, yüz tane şu yeşil altından toplayıp bir tane büyük mücadele açacağım. Ee, belki de yüz tane toplu e, topladıktan sonra bir tane turnuva da oluşturabilirim arkadaşlar. Turnuva oluşturdukta size hemen haber vereceğim ve girebil turnuvama girebilirsiniz. Şimdi şurada geçen defa bir tane şey vardı. Şey vardı. Bir tane bir turnuva oluştur bitir. beş yüz taş veriyordu. Ama şimdi yüz taş veriyor. Evet arkadaşlar, bir tane bir tane daha maç yapacağım. sekizinci seviye bunu kazanabiliriz. Şimdi şuradan ilk önceliğim, ilk önceliğimiz, ben de iki tane dev iskelet göndermek istiyorum. Şuradan bir tane dev iskelet gönderdik. İkincisini şuradan atacağım. Ama atamadım çünkü minyon sürüsü gönderdim. Minyon sürüsüne elimde bir tane oklar vardı. Lan bir tane minyon sürüsü de nedir? Bir tane minyon sürüsü kaldı. <gasps> Bir tane minyon sürüsü nedir ha? Oley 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 oley. Arkadaşlar buradan bir tane domuz binici gönderdim. İşte domuz binicimiz gidiyor. İşte şurada bir tane bir tane büyücü göndereceğim.
Yani arkadaşlar bu taktiki deney, bu taktiki deneyebilirsiniz. Ben bu taktikle e, iki bine kadar çıktım ama düştüklerim de oldu. Sadece bu taktikle biraz değişiklikler, değişiklikler yapardım. Ama taktikin kendisi çok iyi. Yani ben e, büyücünün yerinde mızraklı goblinler olması lazımıydı ama ben e, onun yerine bir tane büyücü koyup e, büyücüyle denemek istedim. Büyücüyle oluyor arkadaşlar ama savunma e, savunmada iyisiniz ama mızraklı goblin daha, e, dahası iyiydi ki o kalelerin canı elli aparıyordu ve çok çabuk atıyordu. E, mızraklarını çok çabuk atıyorlar. Şimdi şuradan bir tane daha domuz binicisi gönderdim. Buradan birini daha göndereceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane büyücü göndereceğim. Büyücü atacağım. Büyücü attıktan sonra şuradan bir, bir tane buradan hmm, büyücü gönderdim ve o bana dondurma attı. Dondur, dondur, dondurma, o bana dondurma attı. Şimdi şuradan bir tane e, maç e, maç yaptım. Şimdi şuradan bir tane minyon sürüsü gönderdim. E, minyon sürüsü gönderdikten sonra e, şuradan bir tane domuz binicisi gönderdik. Zaten kaybettik arkadaşlar bu maçı. Zaten kaybettik. elli elli faizine kaybettik. Kaybettik. Çok kötüyüz. Hem de çok kötü kaybettik. İşte arkadaşlar şunu da kaybettik. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.